Sosyal Güvenlik Kurumu resmi bir açıklama yapmadan eczacıların hastanın ilaç, rapor, kronik hastalık geçmişini gördüğü sisteme kısıtlama getirdi. İlacının adını hatırlayamayıp yan etkisi sormaya gidenlere, altmış beş yaş üstü ilacını hatırlayamayanlara eczacılar yardımcı olamıyor. Çok acayip bir şey. Diğer hastalıklara göre dozaj ayarlama işlemlerini bile yapamıyorlar. Eczacılar S G K'ya ihtar çekti. Artık cevap bekliyorlar.
Eczacılar hastanın geçmişte kullandığı ilaç ve raporlarını Medula sistemi üzerinden görüyordu. S G K erişimi kısıtladı. Gerekçe Kişisel Verileri Koruma Kanunu.
dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu herhangi bir duyuru ve bilgilendirme olmadan eczacıların hastaların sağlık bilgilerine erişimine kısıtlama getirdi.
Eczacıların hastaların kullandıkları geçmişteki ilaçlarını, rapor bilgilerini, kronik hastalıklarını görüntülemeleri ne işe yarıyordu?
Buna göre ilacındaki dozlamayı ayarlıyor, ilacın kullanım zamanlarını ayarlıyor ve buna göre hastaya tavsiyelerde bulunuyor.
İlacını yanına almadan eczacıya yan etki sormaya gidenler cevap alamıyor.
Kullandığı ilacın söylediği yan etkiyle bir ilgisi var mı diye görüp ona göre tavsiyelerde bulunuyorduk.
En çok zorlanan altmış beş yaş üzeri hastalar ilaçların adlarını hatırlayamıyorlar.
Eczacısı diyor ki amca raporun bitmiş, ilacını veremiyorum. Peki hastaneden randevu alması için belli bir süre gerekli. Peki ne yapacak? Hasta bu süre boyunca ilacını kullanamayacak mı?
Tüm Eczacı İşverenler Sendikası S G K'ya noterden ihtar çekti.
E, sahada yaşanan sorunları, bu bilgileri ne için kullandığımızı ve pratik uygulamayla uyumlu olabilecek, yapılabilecek işlemleri kuruma bildirdik. Dolayısıyla kurumun bu konuda ivedilikle çözüm yolu bulmasını ümit ediyoruz ve bekliyoruz.